Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 nasıl oynanılır onu göstereceğim. Haydi başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle Chrome'a giriyoruz. Chrome'a bir saniye. Chrome'a ben size bir tane şey göndereceğim. Yani link şey yapacağım. Açıklamada link olacak. Oradan indireceksiniz siz. Burası değil. Buna APK. Linkten ulaşacaksınız buraya. Yani burada değil de işte. Buraya linkten ulaşacaksınız. Hemen indiriyoruz. Gördüğünüz gibi indiriliyor. Ben bunu indirmiştim. O yüzden hemen kurulumunu yapıyoruz. Böyle bir tane uygulama. Hiçbir zararı yok. <clears throat> Evet, kuruluyor. Hadi. Bitti diyoruz. Çıkıyoruz buradan ve ay lan <laughs> şaşırdım. Burada uygulamamıza giriyoruz. Girdikten sonra izin ver diyoruz. Açılıyor. Burada Facebook ve Google girişi var. Ben Google'dan gireceğim. Ve e-postadan da giriliyor yani. Evet. Loading. Hadi baş. Evet, uygulamamız açıldı gördüğünüz gibi. Böyle. Burada canlı yayınları falan var. Şimdi bir saniye. Evet. Burada coins var gördüğünüz gibi şurada. Coins var. O coins'i çoğaltmamız gerek. Buna tıklayalım. Genç. Bir tane başka. Ya normalde ben buna bir keresinde daha kayıt oldum. 100 tane coins'imiz vardı. İşte Ay. Size ilk kaydolduğunuzda 100 tane coins veriyor. Ondan sonra o coinsleri oyunlara girerek şey yapıyorsunuz. Harcıyorsunuz. Mesela şu group yazan yerde burada bir sürü oyun var. GTA 5 Enter'a basıyorsunuz. Ondan sonra play basıyorsunuz. Bir saniye, burada size bir şey diyor. Ondan sonra play basıyorsunuz. Burada play, en üstteki play basıyorsunuz. Sizde böyle bir şey çıkmayacak. Bende para yok. Size direktmen bir tane sıra veriyor. Sıra numarası. O sıra numarası kadar bekliyorsunuz. Bekledikten sonra oyununuz açılıyor. Enter yazısı çıkıyor. Oyununuz açılıyor. Tabi orada mesela şey var. Mesela bir giremeyiz de. Hani burada 3 coins istiyor. 3 coins, bizde 2 coins var. Bir coins daha alırsam girebilirim. Mesela ben bir keresinde girdim. Hatta fotoğrafları var. İşte GTA 5'e girmişim. İşte gördüğünüz gibi burada oynuyorum. Ölmüşüm burada. Öyle yani. <clears throat> Arkadaşlar uygulamada sadece GTA 5'e girmiyorsunuz. Burada bir sürü oyun var. Hatta burada bir sürü oyun var. Hatta şuraya da yazarak ulaşabiliyorsunuz. Mesela sadece GTA 5 değil. Mesela ne olabilir? Yani bir sürü oyuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse, burada da videomuzun sonuna gelelim. Bye bye.